Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklar bizi oldukça sıcak ve hassas bir gündemin tam ortasına götürüyor. İslam İşbirliği Teşkilatı yani İİT Dışişleri Bakanları Konseyi'nin Cidde'deki olağanüstü toplantısı var gündemimizde.
Evet, gündem malum. Başta Gazze olmak üzere Filistin'deki durum ve bölgedeki son gelişmeler.
Aynen. Bu toplantıdan da Türkiye, Gambiya, Suudi Arabistan ve Filistin temsilcilerini konuşma metinleri var elimizde. Bunları sizin için inceledik. Öne çıkan endişeler, suçlamalar ve özellikle de o acil eylem çağrıları. Hepsini bir araya getirdik. Amacımız bu önemli buluşmada ne konuşuldu, ne istendi bunu netleştirmek.
Kesinlikle bu hani sıradan bir toplantı değil. Katılımcı ülkelerin Filistin meselesine nasıl baktığını, özellikle kriz anındaki duruşlarını ve uluslararası toplumdan ne beklediklerini anlamak için çok kritik bir platform. Konuşmalardaki dil de dikkat çekici, alışılmış diplomatik dilin biraz dışında oldukça keskin ve aciliyet hissi çok baskın.
Evet, İsrail'in eylemlerine karşı net bir tavır, Filistin'le güçlü bir dayanışma mesajı var gibi duruyor.
Aynen.
Peki o zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Bu konuşmaların detaylarına inelim. Ne diyor bu bakanlar, temsilciler? Sadece durum tespiti mi var, yoksa somut talepler de masada mı?
Talepler de var, hem de oldukça net.
Ve neden hemen şimdi diyorlar? Sanırım ilk dikkat çeken nokta durumun vahametine yapılan vurgu değil mi?
Kesinlikle. Neredeyse hepsi oradan başlıyor. Türkiye Dışişleri Bakanı mesela ki çok zor bir zamanda toplandıklarını söylüyor hemen konuşmanın başında.
Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Prens Faysal bin Ferhan'ın ifadeleri de oldukça çarpıcıydı. Filistinlilerin en barbarca açlık, öldürme ve her türlü zulme maruz kaldığını söylüyor.
Evet, bu sözler bile aslında durumun ne kadar vahim görüldüğünü anlatmaya yetiyor. Durumu soyut bir kriz olmaktan çıkarıp çok net bir insani trajedi olarak tanımlıyorlar.
Gambiya Dışişleri Bakanı da sanırım bu insani boyutu biraz daha detaylandırıyor.
Evet, rakamlarla destekliyor. Gazze ve diğer Filistin topraklarındaki felaketin derin ve yıkıcı olduğunu söylüyor. Ve bunun sadece bölgeyi değil, tüm İslam dünyasını, hatta uluslararası toplumu etkilediğini vurguluyor. Özellikle bir noktaya dikkat çekiyor ki bence çok önemli. Gazze'deki 300 binden fazla çocuğun kıtlık ve ölüm riskiyle karşı karşıya olduğu raporları.
300 bin çocuk. Korkunç bir rakam. Bu felaketin sadece bugünü değil, bir neslin geleceğini tehdit ettiğini gösteriyor resmen.
Aynen öyle.
Filistin'in BM daimi temsilcisi Riyad Mansur'un sözleri de durumu özetler nitelikteydi.
Gazze, acının, kederin, kanın, açlığın ve yıkımın sembolü diyor.
Çok vurucu bir ifade. Gazze artık coğrafi bir yerden çok yaşanan trajedinin adı olmuş gibi.
Evet, tüm konuşmacılarda ortak olan duygu, bu durumun artık taşınamaz bir noktaya geldiği ve acilen bir şeyler yapılması gerektiği yönünde.
Bu aciliyet hissi de doğal olarak konuşmaların ikinci önemli boyutuna taşıyor bizi, İsrail'e yönelik suçlamalar ve kınamalar.
Aynen öyle. Bu konuda da hiç geri durmuyorlar. İfadeler oldukça sert. İşgal, saldırganlık, mezalim.
Soykırım iddiaları bile var ki bu çok ağır bir itham.
Uluslararası hukukun, insani normların hiçe sayıldığı söyleniyor. Açlığın bir savaş silahı olarak kullanıldığı iddiası var. İnsani yardımların engellenmesi, liste bayağı uzun ve ciddi.
Suudi Bakan mesela İsrail işgal makamlarının ihlallerinin benzeri görülmemiş ve sistematik olduğunu vurguluyor. O sistematik ifadesi önemli bence.
Yani tesadüfi değil, bilinçli bir politika izleniyor iması mı var?
Aynen, insani yardıma erişimin kasıtlı olarak engellendiğini söylüyor ve İsrail'in Gazze şeridi üzerinde yeniden egemenlik kurma niyetini de kesin bir dille reddettiklerini belirtiyor.
Türkiye Dışişleri Bakanı da konuyu biraz daha geniş bir çerçeveye oturtuyor gibiydi.
Evet, o Netanyahu hükümetinin sadece Gazze'ye değil, Suriye, Lübnan ve İran'a yönelik sık sık gerçekleştirdiği yasa dışı saldırılarının altını çiziyor. Bunun aslında bölgeyi tamamen istikrarsızlaştırmaya yönelik daha geniş ve tırnak içinde uğursuz bir gündemi olduğunu iddia ediyor.
Hatta bu saldırılar durmazsa tüm Orta Doğu'yu belki daha fazlasını saracak bir yangın tehlikesinden bahsediyor.
Evet, bölgesel bir çatışma riskine dikkat çekiyor.
Filistin temsilcisi Riyad Mansur da İsrail'in niyetlerine dair önemli iddialarda bulunuyor. Özellikle Başbakan Netanyahu'nun Büyük İsrail vizyonuna atıfta bulunuyor.
Ve yasa dışı yerleşimleri genişletme planlarını, özellikle de Kudüs çevresindeki o kritik E1 projesini şiddetle kınadıklarını söylüyor.
Bu E1 projesi nedir? Neden bu kadar kritik? Biraz açabilir miyiz?
Şöyle, E1 planı dediğimiz şey, Kudüs ile işgal altındaki Batı Şeria'daki en büyük Yahudi yerleşimlerinden Maale Adumim arasında kalan bölgede binlerce yeni konut inşa edilmesini öngören bir plan. Eğer bu plan hayata geçerse Doğu Kudüs fiziksel olarak Batı Şeria'nın geri kalanından koparılmış olacak. Aynı zamanda Batı Şeria'da coğrafi olarak kuzey ve güney diye ikiye bölünecek.
Anlıyorum. Bu da coğrafi bütünlüğü olan bir Filistin devleti kurulmasını, yani iki devletli çözümü fiilen imkansız hale getiriyor.
Aynen öyle. Filistin temsilcisi de tam olarak bunu söylüyor. Bu planların kutsal şehri Filistin çevresinden koparacağını ve iki devletli çözümü baltalayacağını ifade ediyor.
Ayrıca İsrail'in nihai hedefinin Gazze şeridi üzerinde tam askeri kontrol kurmak olduğunu ve savaşı Filistin devletinin kurulmasını engellemek için bilinçli olarak uzattığını iddia ediyor.
Yani suçlamalar sadece mevcut eylemlerle ilgili değil, geleceğe yönelik stratejik niyetlere de odaklanıyor anladığım kadarıyla. Peki Gambiya Bakanı'nın hukuki vurguları neydi?
Gambiya Bakanı meseleyi daha çok uluslararası hukuk zeminine çekiyor. Özellikle insani yardım konvoylarının ve çalışanlarının hedef alınmasının altını çiziyor. Bunun Cenevre Sözleşmeleri, hani savaş zamanında sivillerin ve yardım görevlilerinin korunmasını güvence altına alan temel anlaşmalar ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni kuran Roma Statüsü uyarınca açıkça yasaklanmış ciddi bir savaş suçu olduğunu vurguluyor.
Evet, bu hukuki dayanak önemli.
Ayrıca yıllardır devam eden abluka ve tekrarlanan yıkımın Gazze ekonomisini nasıl çökerttiğine, hastaneler, yollar, okullar, fabrikalar gibi temel altyapının nasıl yok edildiğine dikkat çekiyor. Bu da sadece bugünü değil, gelecekteki yeniden inşa çabalarını da dinamitleyen bir durum.
Bu kadar ağır bir tablo çizildikten sonra tabii ki sadece kınamayla yetinmiyorlar. Konuşmalarda Filistin'e uluslararası tanınma ve destek sağlanması yönünde çok net çağrılar var. Hatta sanki bu konuda bir ivme yakalandığı hissiyatı da var gibi, değil mi?
Kesinlikle. Türkiye Dışişleri Bakanı bu noktaya özellikle değiniyor. Uluslararası toplumda, özellikle de Batı kamuoyunda bir farkındalık artışı ve değişim olduğunu söylüyor.
Öyle mi?
Evet, Filistin devletinin tanınmasının artık geri döndürülemez bir gerçeklik haline geldiğini ifade ediyor. Fransa, İngiltere, Kanada, Avustralya gibi ülkelerin Filistin'i tanıma niyetlerini dile getirmesini olumlu bir gelişme olarak görüyor. Bu yani birkaç yıl öncesine göre önemli bir değişim aslında.
Gambiya Bakanı da bu tanınma çağrısını güçlü bir şekilde tekrarlıyor sanırım. Nasıl bir çerçeve çiziyorlar?
Evet, Gambiya Bakanı çok net, 1967 sınırları dahilinde, yani İsrail'in 6 gün savaşı öncesindeki sınırları temel alan ve başkenti Doğu Kudüs konuşmada El Kuds Eşşerif olarak geçiyor, olan egemen bir Filistin devletinin tanınması gerektiğini söylüyor. Filistin halkının kendi kaderini tayin etme hakkının ancak bu yolla sağlanabileceğini belirtiyor ve uluslararası toplumu İsrail'i uluslararası hukuka uymaya zorlama sorumluluğunu yerine getirmeye çağırıyor. Ayrıca mevcut Filistin yönetimine tam desteklerini de teyit ediyor.
Suudi Bakan da bu artan tanıma eğiliminin önemli bir mesaj içerdiğini söylüyor galiba.
Evet, Asya'dan, Afrika'dan, Avrupa'dan, Güney Amerika'dan giderek daha fazla ülkenin Filistin'i tanıma niyetinin aslında İsrail'in eylemlerinin uluslararası toplumun büyük çoğunluğu tarafından kabul edilemez bulunduğunun bir göstergesi olduğunu belirtiyor. Bu durumun hani hala İsrail'in politikalarına göz yuman veya harekete geçmekte tereddüt eden ülkelere bir ders olması gerektiğini ima ediyor ve Filistin hükümetinin güçlendirilmesi çağrısı yapıyor.
Anladım.
Filistin temsilcisi de bu tanınma ve çözüm arayışında somut bir adıma işaret ediyordu sanki. Bir konferanstan bahsetti.
Evet, Suudi Arabistan ve Fransa'nın eş başkanlığında New York'ta düzenlenen yüksek düzeyli uluslararası konferansa değiniyor. Bu konferansta Filistin devletinin kurulmasına giden geri dönülmez bir yol haritası çizildiğini belirtiyor. Bu yol haritasının sadece Filistin için değil, tüm bölge için barış, güvenlik ve entegrasyonu beraberinde getireceğini vurguluyor. Bu bağlamda Suudi Arabistan Kralı ve Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'a Filistin davasına verdikleri benzeri görülmemiş destek için özel bir teşekkür de iletiyor.
Bu da diplomasinin arka planındaki dinamikleri gösteriyor tabii. Peki tüm bu analizler, kınamalar, tanınma çağrıları, iş somut eylemlere geldiğinde ne görüyoruz? Masaya hangi spesifik adımlar konuluyor?
Talepler oldukça net aslında. Birkaç başlık altında toplayabiliriz. Birincisi ve en acili derhal kalıcı bir ateşkes.
Kalıcı, geçici duraklamalar değil yani.
Siz sürekli ve yeterli erişimin güvence altına alınması.
Bu da çok kritik.
Üçüncü ve belki de en hassas başlık, hesap verilebilirlik. İsrail'in işlediği iddia edilen suçlardan savaş suçları, insanlığa karşı suçlar, hatta soykırım iddiaları var, sorumlu tutulması ve cezasızlığın sona erdirilmesi talep ediliyor.
Hesap verilebilirlik, bu nasıl sağlanacak?
İşte orada çeşitli mekanizmalar ima ediliyor. Hatta Türkiye Bakanı bir adım daha ileri giderek İsrail'in BM Genel Kurulu çalışmalarından askıya alınması gibi çok sert bir diplomatik seçeneğin bile değerlendirilmesini öneriyor.
Bu gerçekten çok radikal bir öneri. BM Genel Kurulu'ndan askıya alınma. Başka neler var listede? Sadece mevcut durumu düzeltmeye yönelik değil, geleceğe dönük adımlar da var mı?
Var var. Mesela Filistin devletinin Birleşmiş Milletler'e tam üye olarak kabul edilmesi için yeni ve güçlü bir diplomatik girişim başlatılması çağrısı yapılıyor.
Şu anki statü neydi? Gözlemci devlet mi?
Evet, üye olmayan gözlemci devlet statüsünde tam üyelik devlet olarak tanınma sürecinde çok önemli bir adım olur tabii. Ayrıca savaş sonrası döneme hazırlık da düşünülüyor. Gazze'nin yeniden inşası ve rehabilitasyonu için kapsamlı bir Arap İslam planının desteklenmesi.
Yeniden inşa?
Evet ve bu amaçla Mısır'ın başkenti Kahire'de uluslararası bir konferans düzenlenmesi fikri ortaya atılıyor. Türkiye de bu alanların hepsinde aktif rol almaya devam edeceğini belirtiyor.
Peki ya nihai çözüm, uzun vadeli vizyon ne olarak çiziliyor? İki devletli çözüm mü hala masada?
Nihai hedef konusunda evet, tüm konuşmacılar tek bir noktada birleşiyor. İki devletli çözüm, yani İsrail ve Filistin devletlerinin yan yana barış ve güvenlik içinde yaşaması.
Gambiya Bakanı bunun nasıl olması gerektiğini de tarif ediyor sanıyorum.
Evet, biraz daha detaylandırıyor. Diyor ki Karşılıklı saygı ve güven ortamında her iki devletin de tam egemenlik ve kendi kaderini tayin etme yönündeki meşru ve devredilemez haklarını garanti altına alan bir barış anlaşmasına dayanmalı.
Ama Filistin temsilcisi bu nihai hedefe ulaşmadan önce atılması gereken çok acil adımlar olduğunu söylüyor gibiydi. Uluslararası koruma gücü filan.
Aynen, Riyad Mansur, durumun aciliyetine binaen Filistin halkını devam eden saldırılardan korumak için derhal uluslararası bir koruma gücü gönderilmesi çağrısında bulunuyor. Hatta daha da ileri giderek İsrail'i durdurmak için BM şartının 7. bölümünün işletilmesini talep ediyor.
BM şartının 7. bölümü. Bu ne anlama geliyor tam olarak? Oldukça ciddi bir talep gibi duruyor.
Öyle. Bu, BM sisteminin en güçlü aracı aslında. Güvenlik Konseyi'ne uluslararası barış ve güvenliğin tehdit edildiği durumlarda diplomatik ve ekonomik yaptırımlardan askeri müdahaleye kadar uzanan zorlayıcı önlemler alma yetkisi veriyor.
Askeri müdahale dahil mi?
Evet, teorik olarak dahil. Bu maddenin işletilmesini talep etmek, durumun ne kadar vahim ve diplomatik yolların ne kadar yetersiz görüldüğünün çok dramatik bir ifadesi. Tabii Güvenlik Konseyi'nin yapısı, veto hakkı filan düşünüldüğünde bunun gerçekleşme ihtimali ayrı bir tartışma konusu ama talebin kendisi bile başlı başına önemli bir mesaj taşıyor.
Anlıyorum. Yani hem uzun vadeli bir vizyon var, hem de o vizyona ulaşana kadar atılması gereken acil, hatta radikal adımlar öneriliyor. Suudi Bakan'ın daha pratik desteklerden bahsettiğini de not etmiştik sanki. Arabuluculuk çabaları gibi.
Evet, Suudi Bakan daha çok mevcut diplomatik çabalara odaklanıyor. Özellikle Katar ve Mısır'ın Gazze'de ateşkes sağlanması ve insani yardım girişini güvence altına almak için yürüttükleri arabuluculuk çabalarını desteklediklerini belirtiyor. Bu çabaların sonuç vermesi için de uluslararası toplumun İsrail üzerindeki baskıyı artırması gerektiğini vurguluyor.
Konuşmalarda dikkatimi çeken bir diğer ortak temada, tüm bu süreçte İslam İşbirliği Teşkilatı'nın yani İİT'nin kendi rolüne ve sorumluluğuna yapılan vurguydu. Sanki bir iç muhasebe ve birlik çağrısı da var gibiydi, ne dersiniz?
Kesinlikle var. Bu da çok önemli bir boyut bence. Türkiye Dışişleri Bakanı İİT'nin kuruluş felsefesini hatırlatıyor. Mescid-i